Muğla'dan herkese merhaba arkadaşlar. Akşam. Dışarısı çok soğuk. Dışarıda iş yapamıyorum arkadaşlar. Çok soğuk olduğu için de içeride yapmaya karar verdim ama her yeri batırıyorum. Toz toprak, evin içi. <laughs> Yani dışarıda inanılmaz derecede bir soğuk var. Balkonum küçük. Orada yapamıyorum. Güneşli havada da olsa. Diğer taraflarda gölgede buzhane gibi, öyle söyleyeyim. Çok soğuk olduğu için artık evde iş yapmaya karar verdim. Yani ekim dikim işlerim hep kalıyor. İş yapamıyorum çünkü dışarıda. Gördüğünüz gibi bugün ilk önce şu menekşelerimi ayıracağım. Bunlar bana hediye gibi düşünelim. Hediye gelmişti. Gördüğünüz gibi bir sürü yavru var. Yapraktan çoğaltmışlardı bunu bana. Beğenmiştim, görmüştüm, istemiştim. Ne olur dedim bana bunu yapraktan çoğaltın. Çoğalttılar, gönderdiler. Geldiğinde bunlar 5,5'luk saksıya ya sığar ya sığmaz o vaziyetteydi. Kocaman oldular. Bu sonbaharda geldi. Bu da yeni geldi işte, bir iki ay falan oluyordur. 3 ay, 3 ay olmuştur evet, gördüğünüz gibi. Bunda da bir sürü ayrı ayrılması gereken yaprak var. Bu da öyle. Hele zaten bu garibim. Toprak bile yok içinde. Gördüğünüz gibi zaten <laughs> küçücük bir saksı. 8'lik mi 9'luk mu nedir? Ufak. Yani ayrılması gerekiyor. Hepsi bunların üçü de özel tür menekşeler. Bunları ayıracağım. Şu saksılara dikeceğim. Şu ufaklara. Şunlara. Bunu da üretmek istiyorum. Keseceğim bu uçlarını. Şuna dikeceğim. Bunu da ya bu kışın dışarıda kaldı. Hep soğuklarda filan. Garibim. Korumadım bunu pek. Aslında çok güzel uzundu. Bir de İstanbul'dan geldi. Uzun bir yoldan. Kış kıyamette. Kışın ortasında geldi. Dışarıda kaldığı için hep boncukları falan döküldü. Yıprandı. Bunu da bayağı bir budama yapmak istiyorum. Budama yaptıklarımı da şu alttaki saksıya dikeceğim. Ki şu dipleri gürleşsin. Bakın aslında çok uzun. Ama ne kadar seyrek, görüyor musunuz? Eğer şimdi ben bunları buradan kesersem bunlar 1-2 ayda çok hızlıca uzayacaktır diye tahmin ediyorum. Baksanıza kurumuş, koptu. Yani hızlı bir şekilde uzar.
Hem de ben de tesbih üretmiş olurum. Yani öyle bunları baksanıza hep kurumuş yaprakları. Bunları böyle keseceğim. Bakın altlardan minnak minnak geliyorlar zaten. Kocaman bir saksım olur. Bunu da askıya asacağım. Böyle bir toprak hazırladım. Hepsi için. Menekşeyi de bunu kullanacağım. Sukulentleri de bunu kullanacağım. Yani torf oranı yüksek. Şu anda nemli. Menekşeler çünkü nemli bir toprağa dikilmeyi sever. Gördüğünüz gibi ama yani çabuk dağılan bir toprak. Şey var. Kömür kırığı koydum içine. Kiremit var. Kiremit irmiği, ponza, zeolit, solucan gübresi, vermikülit ekledim bolca gördüğünüz gibi. Ben perlit çok kullanmıyorum çünkü. Perliti sevmiyorum. Araya da taş karışmış. Perlitin belirli bir süresi var biliyorsunuzdur arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam 9 ay mı 12 ay mı? Öyle bir süresi vardır perlitin. Ondan sonra kaybolur toprağın içinde perlit. Ama vermikülit öyle değildir. Vermikülit kalıcıdır. Hem de daha besleyicidir perlite göre. Yani perlit de aynı işi görür. Hani işe yarar, perlit de güzel bir şeydir. Materyaldir ama ben vermiküliti tercih ediyorum. Böyle güzel bir toprak hazırladım. Bunda eğer küçük bir şeyim olursa hani altına drenaj yapmam gerekirse diye aldım. Saksının dibine yapacağım. Eğer şey, şuna yaparım büyük bir ihtimalle. Bu çünkü bayağı büyük. Buna şey dikeceğim. Tesbihleri dikeceğim. Tesbih de zaten çok köklü olmaz. Bu toprağın içine arkadaşlar şu toprağı da karıştıracağım. 2 litre Beybek menekşe toprağı. Bunu da karıştıracağım arkadaşlar bu toprağın içine. Hatta beraber karıştıralım. Açayım poşeti, hem de görmüş olursunuz siz de toprağın niteliğini. Şimdi bir süreliğine kapatıyorum. Poşeti açıp tekrar açacağım videoyu. Evet, poşeti açtım. Gördüğünüz gibi. Bakın, bu benim yaptığım toprak. Şey de koydum. Yavaş salınımlı gübre de koydum arkadaşlar bunun içine ben. Solucan gübresinin yanında onu da kattım. Bu benim toprağım. Bu da Beybek'in toprağı. Görüyorsunuz ne kadar bir şey koymuşlar. Perlit <laughs> koymuşlar.
Şimdi bunu inceleyelim bakalım nasıl bir toprakmış. Evet, bakın. Onlar perlit koymuşlar benden ekstra. Evet, şey var. İçinde ponza var. Şu da lav taşı sanırsam. Bu da lav taşı. Evet, gördüğünüz gibi onlar da yaklaşık benim toprağıma yakın bir toprak hazırlamışlar. Sadece bunu ben vermiküliti fazla koydum. Onlar perliti fazla koymuşlar. Bir de benim lav taşım yoktu. Lav taşı da normalde koymak isterdim ama onun yerine ponza koydum. Bu toprakta hem ponza hem de lav taşı var. İçeriğini hemen okuyalım. Torf, perlit, kokopit, mineral bileşikler, lav taşı, pomza, odun kömürü. Evet, benim yaptığım gibi bir toprak yapmışlar. İnanın şimdi sizle birlikte okuyorum bu içeriği. <laughs> Hiç bakmamıştım. Evet, benimki de torf var. Kokopit torfu da var. Katmıştım. Ben ikisini de kullanırım, karıştırırım her zaman. Mineral bileşikler ne bilmiyorum ama lav taşı yoktu bende. Pomza vardı. Odun kömürü vardı. Ekstra solucan gübresi koydum. Vermikülit koydum. Vesaire vesaire. Daha önce saymıştım. Tekrar saymayayım. Yani yaklaşık onların hazırladığı gibi bir toprak hazırlamışım. Şimdi bunu da karıştıracağım. Yani aslına bakarsanız benim yaptığım toprak bu beybeğin toprağından da daha şeyli olmuş. <laughs> Ne derler? Besleyici bir toprak olmuş yani. Çünkü ben solucan gübresi ekledim. Yavaş solunumlu gübre ekledim. Yani zeolit ekledim. Neyse, hepsini karıştıracağız. Evet arkadaşlar, ben şimdi bunu güzelce hepsini birbirine karıştırayım. Sonra da bu menekşeleri dikeyim. Onu sizinle yapamayacağım maalesef. Tripodumu hala alamadım. Ablam da doğum günümde hediye etmedi. Hala bekliyorum hediyelerimi. Neyse, uzak mesafede olunca böyle oluyor ama merak etmeyin, ben dilencilik yapa yapa söke söke aldırtacağım. <laughs> Vallahi dilencileri geçtim bu arada arkadaşlar. Ne yapalım, malum işte hayat şartları bu hale getiriyor insanı. <laughs> Evet, şimdi ben kapatıyorum. Bunları dikeceğim arkadaşlar, bu menekşelerimi. Ondan sonra tekrar açacağım videoyu. Hoşçakalın. Şimdilik. Evet, herkese merhaba tekrar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi İşlerim bitti. Ama ben de bittim. Yoruldum yani. Gördüğünüz gibi bu garibim böyle kaldı. Ama çoğalacaktır. İçinden zaten bir sürü geliyor yavrular. Bunu böyle kestim. Gördüğünüz gibi. Bu da böyle daha gürleşecek, güzelleşecektir. Evet. Bunlar yapraklar arkadaşlar. Kırılan yaprakları ya da ben temizlediğim yaprakları böyle sokuşturdum. Olur mu olmaz mı bilmiyorum. Olursa olur. Benim sloganım, her zaman kullandığım slogan. Bu yapraklar arttı. Bunları böyle koydum. Bakalım çıkacak mı? Bu tam doldurmadı. Oradan koparmak yerine onun yerine buraya biraz pıtırcık sedum böyle diktim. Bunları da arkadaşlar iki boğum iki boğum kesmeye çalıştım gördüğünüz gibi. Ondan sonra uçlarını sapladım. Bakalım tutacak mı? Bunu ben bir seracıdan gördüm, izledim YouTube'da. Ona istinaden yaptım. Bakalım olacak mı, tutacak mı? Şöyle gördüğünüz gibi bir tane çıkartayım size. Bakın. Böyle iki tane, üç tane kesip böyle tek tek sapladım. Yani deli işi. Bir saat uğraştım buna. Biz deliyiz diye boşuna demiyorum. <laughs> Bunu da artanları işte tutmaz dediklerimi böyle toprağın üstüne attım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Boncuklar var. Pıtırcıkların yaprakları var. Üzerine biraz toprak koydum. Çıkarsa çıkar. Başka benim pıtırcım. Heh. Buna yaptım, böyle diktim. Ondan sonra şunda kök boğması vardı. Bunu kestim. Kenarlarını kazıdım ve oturtturdum. Kökü yok şu anda, bu köksüz. Tarçınım yoktu. Zerdeçal yaptım. Böyle ona batırdım. Mikrop kapmasın diye. Bakalım. Onu da Caneser Bulut'tan videosundan izleyip görmüştüm. Kaz boğazı olduğu zaman menekşelerde öyle yapıyordu. Deniyorum bakalım. Onu da beraberce takip ederiz. Bakarız. Çünkü benimle birlikte siz de öğrenin istiyorum arkadaşlar. Bunda da aynı şekilde vardı. Bunlar çünkü yaşlı menekşeler. Bunları ben arkadaşımdan almıştım. Hani belki de 5-6 yıllıktır.
Bunu da aynı şekilde yaptım. Bu ikisini beraberce takip edeceğiz. Hatta bakın bunun yapraklarında bozulmalar bile olmaya başlamış. O boğazdan dolayı odunsulaşıyor. Şu boğaz kısmı. Şurası çıkış yeri. Ondan sonra bitkinin yapraklarına vitamin su gitmemeye başlıyor ve ölüyor bitki. Onu işte Cansel Hanım izlemiştim Cansel Hanım'dan. Onunki gibi yaptım. Bu da çok büyük bir saksıya dikmişim bunu ben. Gördüğünüz gibi bu da çok sağlıklı. Daha yavru bile veriyor yanlardan. Bak yavru çıkartmış. Buradan da çıkartmış. Bunu da beraber ablamın hediyesi. <laughs> Yanıma da ablama zorla aldırmıştım. Çok güzel bir rengi var. Mor kenarları böyle işlemeli. İnşallah açarsa bu sene beraber görürüz. Şu diğerleri de arkadaşlar bu gördükleriniz 3 tane saksıdan çıktı. Evet bakalım. 3 tane saksıdan kaç menekşem olmuş? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane menekşem olmuş. <laughs> 3 saksıdan. Görüyorsunuz. Onlar hep iç içeydiler. Bunlar hep özel tür arkadaşlar. Özel tür menekşeler. Ve çok güzel çiçekleri var. Pembe pembe. Koyu pembe, açık pembe. Görmüştüm çiçekleriyle resmini atmışlardı bana. Ve ben hemen bundan istiyorum demiştim. Buraya da yine aynı şekilde alabilirsem böyle yaprakları sokuşturdum. Ben yapraktan şimdiye kadar hiç menekşe üretmedim arkadaşlar. Yani birkaç tane sağa sola sokmuşluğum vardır. Onlar da hep ölmüştür. Hatta bir tanesini köklü görmüştüm. Onu da alıp başka yere sokmuştum tekrar. Orada ölmüştü. <laughs> Ama ki bir tanesini köklendirmiştim. Ama yani hep benim ihmalimden öldü daha doğrusu tutardı da. Bunlara dikkat edeceğim. Bakalım. Böyle yaptım. Tutar mı tutmaz mı bilmiyorum. Yine sizinle beraber takibini yapacağız. Evet arkadaşlar. Yaptıklarım bu kadar. Şöyle bir uzaktan çekeyim. Gördüğünüz gibi bir masa dolusu. Her yere batırmış durumdayım. Saat gece 12 falan olmuştur herhalde. Bu saatte süpürge de açamam artık yarın sabah. Biz çiçeklerle uğraşanların evlerinde toprak eksik olmaz. Yani dışarıda da çiçek baksak evde yine toprak eksik olmaz. Çok iyi bilirim. <laughs> O yüzden normal beni anlarsınız siz. Evet, bunların takibini hep beraber yapacağız arkadaşlar. Bütün gelişimlerini, gerilemelerini, ölenleri hepsini göstereceğim size.
Birlikte göreceğiz. Evet arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Neydi? Beğeni yapmayı, kanalıma abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın lütfen. Teşekkür ediyorum. Böyle söyleyince de dilenci gibi hissediyorum kendimi. Zaten yeterince ablamdan dileniyorum tripod tripod diye. <laughs> Bir de sizden beğeni dileniyorum ama kusura bakmayın. <laughs> Bir şey diye alışacağım. <laughs> Allah korusun. <laughs> Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.